Buyurun Sayın Bakanım. Evet efendim. Taşınıyoruz Sayın Bakanım. Bütün kitapları boşalttık. İnşallah en kısa zamanda yeni yerimize geçeceğiz efendim. Evet, evet. Yok, şu anda Bilgisaray önümüzde efendim, bakıyorum. Vallahi Allah söyletti, Bilgisaray dedim. Yani nasıl bir dilimize yerleştiyse bu saray kültürü, her şeyin sonuna, ucuna, bucağına saray koyuyoruz. Allah bizi saraysız günlerin, evet efendim. Evet inşallah efendim, saraysız bir günümüz geçerse biz mahvoluruz. Alışmışız artık. Biz koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun devamıyız değil mi? Bize de saray yakışır yani. Simidimizin bile sarayı var efendim. Evet Sayın Bakanım, şu an Bilgi Sarayım. <laughs> Vallahi bence bundan sonra Bilgi Saray desek yeridir yani. Önümde efendim bu Dünya Ekonomik Forumu her yıl yayınladığı küresel cinsiyet eşitsizliği endeksini açıklamış. 156 ülke arasında biz efendim cinsiyet eşitsizliği anlamında 2019'a oranla 3 sıra gerileyerek 133. olmuşuz efendim. Ben de çok şaşırdım Sayın Bakanım. Neden öyle oluyor diye şaşırdım yani. İtiraz edelim. Kesinlikle efendim kazanırız. Sayın Bakanım bakın, bence dilekçemizi şöyle yazalım. İstanbul Sözleşmesi'ne ilk imzayı koyup aynı sözleşmeyi ilk fesheden ülke olarak, tanımayan ülke olarak hakkımızın yendiğini düşünüyoruz. Arz ederiz diyelim efendim. Tabii tabii, bizim daha da geride olmamız gerekirdi efendim. Afganistan şu an en sonda duruyor. Bu benim kanıma dokunuyor Sayın Bakanım. Cinsiyet eşitsizliği konusunda neden Afganistan bizim önümüze geçsin efendim? Şurada bakın. Arabistan bile bizim gerimizde yani. Çad gerimizde, Mali, İran. Biz bunu hak edecek ne yaptık Sayın Bakanım? Alo. Herhalde heyecandan dilekçeye sarıldı.